Evet sevgili dostlar, neredeyiz? Şu anda Ayvacık yolundan geldik. Böyle Kumköy'den yeni yapılan yoldayız. Şöyle bayram trafiğinde göründüm arkadaşlar şöyle. Böyle çekiyor. Görüyorsunuz. Trafiğin yoğunluğu. Arkadaşlar şimdi çarşamba gidiyoruz. Çarşambadan beri de Samsun'a geçeceğiz. Size de burada manzara göstereyim. Arkadaşlar burada bir cami de size gösterdik şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle. Hadi şöyle devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz? Eve gideceğiz de. Dedik ki bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Yani 7 Haziran 2025 günlerden cumartesi, hafta sonu olmasına rağmen yoğun bir trafik var arkadaşlar. Burada çarşambada gelen trafik. Burada söylüyoruz. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Arabamız da burada bekliyor. Bekliyoruz. Şimdi biz buradan aşağı gideceğiz. Şöyle aşağı çekimlerimizi yapalım. Şöyle camiyi, çadır falan çekelim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Evet. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Trafiğin yoğunluğunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yoğunluk var. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumunuzu eksik etmeyin diyoruz. Bir başka yerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Aydın Çalhan kanalında kalın. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen like atmayı unutmayın diyoruz. Evet.